Ekmek.
Punky, arkadaşın geldi.
Neyim?
Merhaba Punky.
Uslu dur Niyam, ortalığı dağıtmak yok.
Yeni bir yemek kitabı aldım Punky. Görmek ister misin? İçine bak. Her şey yemekle ilgili.
<laughs> Şu şaşkın hayvanlara bak.
Hayvanlar mı? <laughs> Onlar hayvan şekilli ekmek Punky. Bekle Punky. Nereye gidiyorsun?
Anne, hayvan pişirebilir miyiz?
Hayvan mı? Sen neden bahsediyorsun Punky?
Affedersiniz. Punky'ye yeni kitabımı gösteriyordum. İçinde hayvan şekilli ekmekler var.
Bak.
Bayan Nolan hep ekmek tarifimi almak isterdi. Ekmeğim bu civarın en iyisidir.
Belki de çocuklara yardım edersin anne, uzman olduğuna göre.
Peki ya gizli tarifimi almak isterlerse?
Ah, anne.
Ah. Yavaş olun, yavaş olun. Vahşi hayvanlar gibi etrafta koşuştururken ekmek yapamazsınız. Oo.
<laughs> Sen aslan sesi yaptın.
Ama bir kuzu kadar yumuşağım neyim? Kuzu kadar yumuşak. Tamam. Şimdi gereken büyük bir kase. Ve biraz da un. Tuz. Maya. Yağ. Su. Tamam kızlar. Hadi başlayalım. Biraz bundan. Biraz şundan. Biraz da su.
Peki biz ne yapacağız?
Karıştırabilirsiniz.
Hadi Nim, birlikte yapalım. Karıştır, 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 <laughs> karıştır, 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 karıştır.
Aferin size çocuklar. Hamurumuz oldu bile. Şimdi onu yoğurmalısınız. İşte böyle. Önce it, sonra çevir ve çek.
Önce it, çek, çevir.
<laughs>
Hmm.
Önce it, çek, çevir.
İsterseniz ona vurabilirsiniz de. <laughs>
Vur.
Yoğurmak ekmek yapmanın en zevkli yanıdır. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Artık yoğurmayı bırakabilirsiniz. Şimdi hayvanlarınızı yapabilirsiniz.
Hmm, ben aslan yapacağım. Ya sen Punky?
Ben de aslan yapacağım arkadaşım.
Bir sürü aslan oldu.
Wow!
<laughs> Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi pişirmeden önce ekmeğin kabarmasını bekleyeceğiz. Birlikte televizyon izleyebiliriz.
Peki ya temizlik?
Bu benim gizli tarifim ve önce televizyon izleyelim diyorum.
Tamam Mary, şimdi kutu tahminini yapmalısın. Sakın acele etme. Sakin ol. Ve istediğinde seçimini yap. On birinci mi? Yoksa bu mu? Acele etme.
Gerçekten televizyon izlemek istiyor musun?
Ve istediğinde seçimini yap.
Ya sen? Hmm, tamam. Başka bir şey yapalım.
On biri seçiyorum doğum günü.
Daha fazla hayvan yapalım.
Ama yine de bilemiyorum. On yedinci kutu da olabilir.
Ama hiç hamurumuz kalmadı.
Yine yapabiliriz. Biraz bundan ve biraz şundan. Karıştır.
Anne!
Oh. Oh. Tamam çocuklar. Şimdi hamuru fırına koyma zamanı gel. Burada neler oldu böyle?
Bunların kabarmasını bekliyoruz. <laughs>
Çok ekmek yapmışsınız. Ne kadar ekmek yiyebilirsiniz ki?
Çok. <laughs> Çok ve çok. Hoşça kal.
Aa!
Neyim? Hoşça kalın. Güzel ekmekler için çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Televizyon izlediklerini sanıyordum. Nereden bilebilirdim?
Wow.
En azından gizli tarifim hala güvende. <laughs>
Bu benim gizli tarifim.